Evet, merhaba sevgili gençler. Bu dersimizde asitlerin genel özelliklerini, bazların genel özelliklerini, asitlerin ve bazların metallerle tepkimelerini göreceğiz. Öncelikle asitin tanımını yapmakla asitlerin genel özelliklerini anlatmaya başlayalım. Sulu çözeltilerine hidrojen iyonu veren maddelere asit denir. Tatları ekşidir. Çözeltileri elektrolittir, yani elektriği iletir. Çözeltideki İyon sayısı arttıkça elektrik iletkenliği artar. Mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirirler. Aslına bakacak olursanız turnusol kağıdının buradaki başlangıç renginin önemi yoktur. Turnusol kağıdının çözeltiye daldırıldıktan sonra kırmızı olması onun asit olduğunu göstermeye yeter. Sevgili arkadaşlar, asitler anorganik asitler ve organik asitler olmak üzere ikiye ayrılırlar. Hidrojen florür, sülfürik asit, karbonik asit gibi asitler anorganik asitlere örnek verilirken karboksilik asitler ise organik asitlere örnek verilir. Karboksil grubu yani C O O H grubu içeren bileşikler organik asitler yani karboksilik asitlerdir. İlk üyesi formik asit yani karınca asiti, ikinci üyesi ise asetik asit yani sirke asitidir. Organik asitler sevgili arkadaşlar e, oldukça zayıf asitlerdir. Arkadaşlar, bir asitin kuvveti nasıl belirlenir? yüzde yüz iyonlaşan asitlere kuvvetli asitler denir. Az iyonlaşan asitlere ise zayıf asit denir. Bir asitin suda çözülmesi iyonlaşması anlamına gelmez. Suda çözünmek ayrı bir şeydir. Oluşturduğu iyon sayısı ayrı bir şeydir. Sudaki iyon sayısı arttıkça asitin kuvvetinin arttığını söyleyebiliriz. Burada zayıf asitleri ve kuvvetli asitleri sınıflandırıp suda iyonlaşma tepkimelerini yazdık ve tesir değerliklerini gösterdik. Öncelikle iyonlaşma tepkimelerine dikkat edelim. Zayıf asitler sevgili arkadaşlar hidrojen florür, formik asit, asetik asit, hidrojen siyanür ve karbonik asiti örnek verdik. Hidrojen florür cam ile cama etki eden tek asittir. Zayıf bir asittir ama camdaki silisyum oksit ile tepkime vererek iz oluşturur. Formik asit karınca asidi olduğunu söyledik ve karboksil grubundaki hidrojeni vererek sevgili arkadaşlar asitliğini bize göstermektedir. Aynı şekilde asetik asit için aynı şeyi söyleyebiliriz. Karboksil grubundaki hidrojen iyonunu oluşturarak asitliğini ortaya koyar. Hidrojen siyanür yine anorganik asitlerimizden ve karbonik asit gazosta bulunan asit olarak yorumlanabilir. Sevgili gençler, kuvvetli asitler ise hidrojen klorür, hidrojen bromür, sülfürik asit, nitrik asit ve hidrojen klorat olarak örnek verilebilir.
Peki tesir değerliği nedir? Tesir değerliği arkadaşlar hidro, e, asitlerin bulundurdukları hidrojen sayısını bize göstermektedir. Ve tesir değerliğinin asitin kuvvetiyle ilgili herhangi bir ilişkisi yoktur. Burada da gördüğünüz gibi zayıf asitlerde de kuvvetli asitlerde de tesir değerliklerinin arasındaki ilişki burada görünüyor. Bazların özelliklerine gelecek olursak sevgili arkadaşlar, önce bazın tanımını yapalım. Sulu çözeltilerine O H iyonu veren maddelere baz denir. Tatları acıdır, ele kayganlık hissi verir. Çözeltileri elektrolittir. Bu anlamda asitlerle ortak özelliklerinin elek-, sulu çözeltilerini elektriğe ilettiğini söylememiz mümkündür. Çözeltideki iyon sayısının artması elektrik iletkenliğini arttırır. Turnusol kağıdının rengini maviye çevirirler ve bazı bazların iyonlaşma tepkimeleri ve tesir değerliği burada size gösterilmekte. Sodyum hidroksit, potasyum hidroksit, kalsiyum hidroksit, baryum hidroksit kuvvetli bazlardır. Aktif metallerin hidroksilli bileşikleri kuvvetli baz özelliği göstermektedir. Amonyak zayıf bir bazdır. Amonyak susuz baz olarak bilinir çünkü bünyesinde hidroksil iyonu bulundurmamaktadır. Ancak suya girdiğinde O H iyonu oluşturduğundan dolayı bir bazdır ve zayıf bir bazdır. Tesir değerlikleri yine bulundurdukları hidroksil sayısına bağlıdır. Amonyak bünyesinde O H bulundurmamakla birlikte çözeltisinde oluşturduğu O H sayısı onun sevgili arkadaşlar tesir değerliğini göstermektedir. İndikatör nedir? Asitlerin ve bazların tanınmasında kullanılan ayraç maddelere indikatör denir. İndikatörler zayıf asit ve bazlar olabilirler. Turnusol, fenolftalein, bromtimol mavisi kimyasal indikatörlere, çay, üzüm suyu, lavanta, gül yaprağı, ortanca çiçeği doğal indikatörlere örnek verilebilir. Turnusol dışındaki indikatörlerin hangi ortamda hangi rengi aldığını sevgili gençler bilmenize gerek yok. Sorularda o bilgi size verilecektir. Evet sevgili arkadaşlar, nötrleşme tepkimesiyle devam edelim. Asitlerin ve bazların tepkimeleri nötrleşme tepkimesi olarak isimlendirilmesi için tuzun yanında mutlaka suyun oluşması gerekiyor. Bir asit bir baz ile tepkimeye girdiğinde tuz ve su oluşturuyorsa nötrleşme tepkimesi olarak adlandırılır. Nötrleşme tepkimesinin net tepkimesi suyun oluşumudur. Eğer tuzun yanında su oluşmuyorsa bunu nötrleşme tepkimesi olarak ifade etmeyiz, asit baz tepkimesi olarak ifade ederiz. Buradaki örneklerde gördüğünüz gibi hidrojen klorunun amonyak sıvısıyla amonyum klorür oluşturması asit baz tepkimesidir.
Sodyum oksit gibi bazik bir oksitin, karbondioksit gibi asit oksitin oluşturduğu sodyum karbonat tepkimesinde de yine bir asit baz tepkimesi olarak ifade edilir. Bu tepkimeler nötrleşme tepkimesi değildir, suyun oluşmamasından dolayı. Sevgili arkadaşlar, sulu çözeltilerde hidrojen iyonu ve O H iyonu bir arada bulunurlar. Burada bizim için arkadaşlar hangisinin hangi miktarda olduğu asidik, bazik ya da nötr bir çözelti elde ettiğimizi bize göstermektedir. Eğer bir çözeltide hidrojen iyonlarının sayısı O H iyonlarının sayısına eşit ise bu çözelti nötrdür. Eğer hidrojen sayıları O H iyonlarının sayılarından fazla ise bu çözelti asidiktir. Ya da tam tersi olarak hidroksil iyonlarının sayısı hidrojen iyonlarının sayısından fazla ise bu çözelti bazik özellik gösterir. Sevgili arkadaşlar, çözeltilerde karışımı oluşturan asit ve bazların asidik bazik e, olduğunu anlamak için çözeltilerde kullanılan asit ve bazların mol sayısına değil, hidrojen ve O H sayılarına bakmamız gerekir. Bunu minik bir örnekle size göstermek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, bir mol sodyum hidroksit ve iki mol sevgili arkadaşlar potas, e, asit yazmam gerekiyordu. Çok pardon. Hemen bir asit yazayım. iki mol hidrojen klorür. Evet. Şimdi bir mol sodyum hidroksitte bir mol O H vardır. iki mol hidrojen klorürde iki mol hidrojen vardır. Yani burada sevgili arkadaşlar gördüğünüz gibi hidrojen iyonlarının sayısı O H iyonlarının sayısından fazla olacağı için bu nötrleşme tepkimesi sonucunda ortam asit özellik gösterecektir. Hemen başka bir örnek verelim. iki mol sodyum hidroksit ve bir mol sülfürik asitin oluşturduğu bir çözeltide sevgili arkadaşlar iki mol sodyum hidroksitte iki mol O H iyonu oluşacaktır. bir mol sülfürik asitte ise arkadaşlar yine iki mol hidrojen iyonu oluşacaktır. Dolayısıyla hidrojen iyonu ile O H iyonlarının sayısının eşit olmasından dolayı bu çözelti ise nötr özellik gösterecektir. Sevgili gençler. Evet. bir mol kalsiyum hidroksit ve sevgili arkadaşlar bir mol nitrik asit.
Evet, şimdi bu duruma bakalım. bir mol sevgili arkadaşlar kalsiyum hidroksitte gördüğünüz gibi iki mol O H iyonu vardır. bir mol nitrik asitte ise bir mol hidrojen iyonu vardır. Ve burada O H sayısının fazla olması bu çözeltiyi de ne yapacaktır? Nötrleşme tepkimesi sonucunda baz özellik gösterecektir. Bakın burada nötrleşme tepkimesi gerçekleşecek ama sadece şurada ortam nötr olacak. Bunlar da arkadaşlar ortam nötr olmayacak. Çünkü buraya nötrleşme tepkimesi gerçekleştirdikten sonra artan madde, yani çok olan sevgili arkadaşlar, ortamın özelliğini belirleyecek olan maddedir. Evet, devam edelim. Asitlerin metaller ile tepkimeleri sevgili arkadaşlar. Evet, elektron verme eğilimi hidrojenden büyük olan maddelere aktif metaller, elektron verme eğilimi hidrojenden küçük olan metallere soy metaller denir. Sevgili arkadaşlar, bir A grubu, iki A grubu metalleri aktif metaller olduğunu zaten biliyorsunuz. Burada aktif metal kavramı biraz daha farklılık gösterebilir. Soy metaller dışındaki metalleri sevgili arkadaşlara aktif metaller denir. Soy metaller dışında kalanlar, yani B grubu metalleri de burada aktif metaller olarak değerlendirilecek. Soy metaller ikiye ayrılır. Yarı soy metaller, tam soy metaller. Tam soy metaller arkadaşlar kuyumcuda satılan kıymetli madenler. Altın, platin. Yarı soy metaller ise gümüşçüde satılanlar. Tabii cıva hariç. Bakır, gümüş. Sevgili arkadaşlar. Bu madenlerin zaten metallerin siz e, değerlerini zaten biliyorsunuz. Soy metaller altın, platin, yarı soy metaller bakır, gümüş, cıva. Bunların dışında kalanlara ise aktif metaller diyoruz. Sevgili arkadaşlar, so, tam soy metalleri önce aradan çıkaralım. Tam soy metaller altın ve platin tek başına herhangi bir asitle tepkime vermiyorlar. Ancak şurada da yazdığım gibi altın ve platin soy metalleri sadece hidroklorik asit ve nitrik asit karışımı olan kral suyu ile tepkimeye girerler. Bunu böylelikle aradan çıkaralım. Soy metaller sadece kral suyu ile tepkimeye girer. Onun dışında arkadaşlar aktif metallerin asitlerle tepkimesi, yarı soy metallerin aktifler, e, e, asitlerle tepkimesini sevgili arkadaşlar birlikte inceleyelim.
Sevgili arkadaşlar, şimdi önce aktif metaller. Aktif metaller arkadaşlar sınırlama yapılmaksızın asit, bütün asitler, aktif metaller, bütün asitler tuz ve hidrojen gazı oluşturur. Aktif metaller bütün asitlerde bakın oksijeni olsun olmasın, zayıf olsun, güçlü olsun fark etmez. Aktif metaller bütün asitlerle sevgili arkadaşlar tuz ve hidrojen gazı oluştururlar. Burada tabii ki aktif metalleri tanımak lazım. Ve tepkimeleri incelediğinizde denkleştirmede yapılmak koşuluyla sevgili arkadaşlar oluşturdukları tuzu görüyorsunuz ve hepsinde hidrojen gazı açığa çıkmıştır. Sodyumun hidroklorik asitle sodyum klorür tuzu oluşturması, magnezyumun formik asit ile magnezyum asetat e, ve hidrojen gazı oluşturması, bunlar arkadaşlar incelemeye değer tepkimelerdir. Tekrar ediyorum, aktif metaller bütün asitlerle tuz ve hidrojen gazı oluştururlar. Gelelim yarı soy metallere. Yarı soy metaller biraz daha seçici. Yarı soy oldukları için onların böyle biraz daha kriter oluşturma, seçme hakkı olduğunu söyleyebiliriz. Yarı soy metaller şart koşuyorlar. Diyorlar ki kuvvetli asit olsun, oksijenli olsun. Kuvvetli ve oksijenli asitlerle tepkimeye giriyorlar yarı soy metaller. Burada da yazdığım gibi yarı soy metaller oksijenli ve kuvvetli asitlerle tuz ve su oluştururlar. Bakın burada hidrojen gazı değil, onun yerine ne oluşacak? Su oluşacak. Yarı soy metal olarak bakırı örnek aldık. Buradaki alternatiflere bakalım şimdi arkadaşlar. Zaten oksijenli ve kuvvetli asit olarak pek bir alternatifimiz yok. Yani nitrik asit ve sülfürik asitten başka alternatifiniz olmayacak sevgili arkadaşlar. Nitrik asit ve sülfürik asit bizim oksijenli kuvvetli asitlerimiz. Peki bu yarı soy metaller karşınıza çıkacak olan da cıvayı kullanmıyorlar örneklerde sevgili arkadaşlar. Daha çok bakırı ve gümüşü kullanıyorlar. Ben bakırın örneklerini yazdım. Ee, gümüşün örneklerinde bunu değiştirmiyor sevgili arkadaşlar. Aynı tepkime gerçekleşiyor. Tabii katsayıları farklı olmak koşuluyla. Şimdi e, sülfürik asitte şöyle bir tercihi var. Kriterleri bitmiyor bu yarı soy metallerin. Sülfürik asit diyor derişik olacak. Seyreltik olursa tepkimeye girmem.
Burada öyle bir şartımız var. Nitrik asit için de şunu söylüyor sevgili arkadaşlar. Eğer derişik olursa N O iki oluştururum. Seyreltik olursa N O oluşturur. Kriteri bu sevgili arkadaşlar. Bakın bu tepkimeleri şöyle analiz edin. Bunlar e, biraz tabii ki ezber bilgiye giriyorlar ama e, ezberlenmesinde, en azından kavranmasında size bazı ipuçları vermek istiyorum. Bakın tekrar ediyorum. Yarı soy metaller biraz daha böyle e, aristokrat oluyorlar ve biraz kibirli diyelim onlara, seçici oluyorlar, kriterleri var. Oksijenli ve kuvvetli asit tercih ediyorlar. Ve şartları bitmiyor. Diyor ki eğer sülfürik asit kullanacaksam kesinlikle seyreltiğini kabul etmiyorum. Ve tabii ki kullandığı asitteki köke uygun bir gaz açığa çıkacak. Sevgili arkadaşlar, ben bu arada şunu unutmuşum. Tuz, e, su ve bir gaz açığa çıkıyor burada. Onu yazmayı unutmuşum. Çok özür dileyerek ekledim. Açığa çıkan gaz kullandığımız arkadaşlar asitin köküne uygun. E, sülfürik asit kullanırsak C O iki çıkacak. Peki nitrik asit kullanırsak ne çıkacak sevgili arkadaşlar? İki alternatif var burada. N O, N O iki. Şimdi derişik ne demekti? Çözüneni çok. Eğer derişik kullanırsam, yani çözüneni çok kullanırsam oksijeni çok olan açığa çıkar. Eğer seyreltik olanını kullanırsam çözüneni az demek seyreltik. O zaman oksijeni az olan açığa çıkar. Bu şekilde arkadaşlar bu yorumla bu tepkimelerin aklınızda kalmasını sağlayabilirsiniz. Ve tabii ki arkadaşlar buradaki yine aynı köklerle e, yarı soy metalin oluşturduğu tuzlar ve en sonda tabii ki açığa çıkan sular var sevgili arkadaşlar. Şimdi sizin daha çok test sorusu çözdüğünüzü düşünecek olursak bu tepkimelerin doğru olup olmadığı ya da açığa hangi gazın çıktığı sorulacaktır. Size tepkime yazdırılmayacaktır. Yani sizin karşınıza çıkacak olan soru şu. Seyreltik nitrik asit kullanırsa hangi gaz açığa çıkar? Derişik nitrik asit kullanılırsa hangi gaz açığa çıkar? Bunda da az önce sizin için verdiğim ipucunu kullanabilirsiniz. Derişik çözüneni çok demektir. Eğer derişik kullanırsam oksijeni çok olan, eğer seyreltik kullanırsam oksijeni az olan açığa çıkar şeklinde yorum yapabilirsiniz sevgili gençler. Evet, e, asitlerin e, ve asitlerin arkadaşlar e, şu özelliğini de ekleyelim. Asitler kuvvetli nem çekme özelliğine sahiptirler. Korozif madde, asitler korozif maddelerdir arkadaşlar.
Yani aşındırıcı e, bu yönüyle arkadaşlar oldukça dikkatli kullanılmalıdırlar. Ve bir asit seyreltilirken asitin üzerine su eklenmez. Suyun üzerine asit eklenerek asitler seyreltilir. Bunu da şu şekilde kodlamanızı isterim arkadaşlar. Eğer asitin üzerine su eklerseniz çok kuvvetli bir tepkime olur. Dolayısıyla suyun üzerine azar azar asit dökmek bu tepkimenin e, hızını yavaşlatacaktır. Metallerin tepkimelerine gelelim arkadaşlar. Pardon, bazların metallerle tepkimesine. Burada e, asitler kadar çeşitlilik yok. Burada sadece arkadaşlar bakın derişik ve kuvvetli baz olacak. Amfoter metal olacak. Başka bir kriterimiz yok sevgili arkadaşlar. Şimdi e, zaten kuvvetli bazlarımız sınırlı. İşte potasyum hidroksit, sodyum hidroksit, baryum hidroksit, e, kalsiyum hidroksit. Bunlar kuvvetli bazlar. Derişik olacak. Amfoterlerimiz de kısıtlı. Ve biliyorsunuz ki bunlardan en çok alüminyum ve çinko kullanılır. Yine arkadaşlar tuz ve hidrojen gazı açığa çıkar. Hidrojen gazı. Yani amfoter metal olacak, derişik kuvvetli baz olacak. Kriterimiz odur sevgili arkadaşlar. Onun dışında e, tuz ve hidrojen gazı tıpkı e, aktif metallerin bütün asitlerle yaptığı tepkimeler gibi. Hemen şurada bir dipnot var, onu da belirtmek istiyorum. Karbonatlı bileşiklerle bazlar tepkime vermez, asitler tepkime vererek karbondioksit oluşur. Asitin mermer yüzeyi aşındırması buna örnek verilir sevgili arkadaşlar. Şimdi ben burada bir tane etkinlik hazırladım. Bu etkinlik sizin karşınıza gelecek soru tiplerini çözmenize size yardımcı olacak. Şimdi buradaki etkinliğimizi öncelikle şöyle bir e, anlayalım ne olduğunu. Tepkimeleri vermişiz. Burada biz tepkimedeki ürünleri yazmayacağız. Sadece bu tepkime gerçekleşir mi? Gerçekleşirse hangi gaz açığa çıkar bunu yazacağız. Çünkü sizi soru çözmenizi sağlayacak bilgi bu sevgili gençler. Bununla ilgili, yani bu konuyla ilgili soru çözmenizi sağlayacak bilgi işte bu iki madde tepkime verir mi? Eğer tepkime veriyorsa hangi gaz açığa çıkar? Tabii ki burada arkadaşlar metalleri ve asitleri, bazları iyi tanımamız ve hangi asitlerin hangi baz, e, metallerle nasıl bir tepkime verdiğini bilmemiz gerekir. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi birinci tepkimemizle başlıyorum. Sodyum sülfürik asitle. Sodyum aktif bir metaldir. Bütün asitlerle tepkime verir ve hidrojen gazı açığa çıkar. Potasyum sodyum hidroksitle.
E, sodyum hidroksit bir bazdır. Bazlar sadece amfoterlerle tepkime verir. Kalsiyum hidrojen florür. Kalsiyum aktif bir metaldir. Bütün asitlerle tepkime verir. Hidrojen gazı açığa çıkar. Alüminyum derişik sülfürik asit. Alüminyum bir aktif metaldir. Aktif metaller bütün asitlerle tepkime verirler ve hidrojen gazı oluştururlar. Altın potasyum hidroksit. Altın bir soy metaldir. Sadece kral suyu ile tepkime verir. Bakır seyreltik sülfürik asit. Bakır yarı soy bir metaldir ve oksijenli kuvvetli asitlerle tepkimeye verir, girer. E, sülfürik asit oksijenli kuvvetli bir asittir ama seyreltik olduğu için onunla tepkimeye girmeyecektir. Gümüş ve nitrik asit. Gümüş yarı soy bir metaldir. Oksijenli ve kuvvetli asitlerle tepkimeye girer. Nitrik asit oksijenli ve kuvvetli bir asittir. Derişiktir. Çözüneni çoktur. Çözüneni çoksa N O iki oluşacaktır. Yanlış yere yazdım, çok pardon. on iki, e, N O iki oluşacaktır. Tabii ki tepkime e, gerçekleştirdiğini de e, söyledik zaten. Çinko bir amfoterdir. Sodyum hidroksit bir bazdır. Kuvvetli bir bazdır ama seyreltik olması tepkime vermesini engel olacaktır. Magnezyum ve sülfürik asit. Magnezyum aktif bir metaldir. Bütün asitlerle tepkime verecektir ve hidrojen gazı oluşturacaktır. Hemen buraya devam ediyorum arkadaşlar. Sodyum ve asetik asit. Sodyum aktif bir metaldir. Bütün asitlerle tepkime vererek hidrojen gazı oluşturmaktadır. Potasyum ve amonyak. Potasyum aktif metaldir. Bazlarla tepkime vermez. Kalsiyum, hidrojen blorür. Kalsiyum aktif bir metaldir. Bütün asitlerle tepkime verecek ve hidrojen gazı oluşturacak. Alüminyum amfoterdir. Potasyum hidroksit kuvvetli bir bazdır. Kuvvetli bazlar amfoterlerle tepkime verir. Derişik olması da cabası tepkime verir ve hidrojen gazı oluşturur. Altın ve sodyum hidroksit. Altın yarı soy metaldir. Sadece kral suyu ile tepkime verir. Bakır ve nitrik asit. Bakır sevgili arkadaşlar yarı soy metaldir. Oksijenli kuvvetli asitlerle tepkimeye girer. Burada e, nitrik asit var. Nitrik asit oksijenli kuvvetli bir asittir. Seyreltik kullanıldığında çözüneni azsa o zaman oksijeni az olan arkadaşlar e, Azot monoksit gazını açığa çıkaracaktır. Gümüş hidrojen klorür. Gümüş arkadaşlar yarı soy metaldir. Yarı soy metaller sadece oksijenli ve kuvvetli asitleri tercih ederler. Hidrojen klorür kuvvetli bir asittir ama oksijenli değildir. Demir aktif bir metaldir. Bazlar sadece amfoterlerle tepkime verir. Magnezyum hidrojen klorür. Magnezyum aktif bir metaldir. Bütün asitlerle tepkime vererek hidrojen gazı oluştururlar. Alttaki örneklerimizi de tamamlayalım sevgili arkadaşlar. Alüminyum hidrojen florür amfoter bir metaldir. Ee, aktif metaldir aynı zamanda. Bu yüzden asitlerle tepkime vererek hidrojen gazı oluşturur. Platin soy metaldir, kral suyu. Gümüş arkadaşlar e, yarı soy metaldir, bazlarla tepkime vermez. Alüminyum arkadaşlar amfoterdir, amonyak bazdır ama tepkime vermeyecek. Çünkü amonyak zayıf bazdır. Sadece kuvvetli bazlar amfoterlerle tepkime verir. Platin soy metal tepkime vermeyecek. Bakır yarı soy metal bir bazla tepkime vermeyi tercih etmeyecek. Evet sevgili arkadaşlar, bu etkinliği kendi kendinize de bir kez daha yapmanızı öneririm. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.